Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz bas partisinin armonize edilmesi. Şimdiye kadarki gördüğümüz kuralları bas partisinde bir parti vererek, yazarak bunları oluşturmanız istenecek. Bu örneği şimdi birlikte çözelim. Öncelikle temel seslerle, temel akorlarla şuraya da yazalım. Temel akorlarla çalışacağımız için bastaki sesler temel seslerdir, temel akorlardır. O halde biz bunları yaparken bunu göz önünde bulunduracağız. Ve ilk önce yapmamız gereken, bakın partilerimiz neydi bizim? Burası bas, tenor, alto ve sopranoydu. Şimdi bize eğer böyle bir şey verilirse, bas partisi yazılmış fakat çok sesli hale gelmemiş, bunu da sen yap derlerse yapacağımız ilk iş eserin tonunu bulmak. Ton bulmayı hatırlarsak dedik ki ton bulmada donanımda eğer hiç değiştir işareti yoksa, herhangi bir değiştir işareti yoksa bu do majör akorudur. Fakat ilgili minörlerde öğrenmiştik. İlgili minörde de olabilir. Çünkü ilgili minör do majörün aldığı donanımı alırdı. O halde son sese bakacağız. Demek ki ton bulmada gördüğümüz konuları pekiştirecek olursak donanım bir majör için neyse onun ilgili minör için de aynı şekilde uygulanır. Şimdi donanımda hiçbir değiştir işareti yok. O halde burası do majör diyebiliriz. Fakat ilgili minörü la minör de diyebiliriz. O halde bunun da tek yolu en sondaki bitiş sesine bakmaktır. O halde bitiş sesine bakalım. Gördüğünüz gibi bitiş sesi sondaki ses do'dur. O halde bu parçanın, bu eserin tonu do majördür diyebiliriz. Şimdi birinci yapacağımız işlem tonu bulmaktı. Tonu bulduk ve yazdık. Şimdi bastaki sesleri esas dereceler, şöyle yapalım. Esas derecelerle diyeyim, hatta biraz daha başlık değişsin. Esas derecelerle bas partisinin armonize edilmesi diyelim. Esas derecelerimiz neydi bizim? Birinci derece, dördüncü derece ve beşinci dereceydi. O halde birinci derecemiz do majör dizisinde ele alalım. Biraz daha ilk örnek olduğu için açıklayarak gidelim. Dereceleri hatırlarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'di. Bize esas dereceler 1, 4 ve 5 lazım. O halde do sesi, do, mi, sol akoru lazım. Fa, fa, la, do akoru lazım. Sol'de de sol, si, re sesleri lazım. Bu akorlar lazım bize. Temel seslere baktığımızda do majörün temel sesi do, fa'nın fa, la, do'nun fa, sol, si, re'nin sol. O halde biz burada gördüğümüz bastaki sesleri buraya göre yazabiliriz. İlk notamız do. Do birinci derecenin temel sesi olduğu için ben buraya 1 yazarım. Fa sesi gördüğünüz gibi. Fa sesi fa majörün temel sesi olduğu için buraya da 4 yazarım. Sol gördüğünüz gibi 5. derecenin temel sesi. Buraya da 5 yazarım. Do yine birinci derece. Fa 4 demiştik. Do yine 1. Sol 5. derece. Do yine 1. Demek ki ikinci işlemim bas partisindeki seslerin altına derecelerini yazmak. Bunu da yaptıktan sonra diğer partileri tenor, alto, sopranoyu yerlerine yerleştirmek olacak. İlk önce sopranoya örneğin mi ile başlatabiliriz. Üçlüsü olsun akorun. Genellikle üçlüsü daha güzel tınladığı için üçlüyle başlamak daha iyidir esere. Biz akorun bir sesini katlıyorduk. Bu da temel sesti. Bizim temel sesimiz do ise bir tane daha do yazmak zorundayız. Eğer ben buraya yazarsam onu, hatırlarsak soprano ve alto bir oktavı yani sekizliği geçmemeliydi. Do ile mi arası gördüğünüz gibi do burada ya da mi burada olacak, bir oktavı aştığı için akoru kurarken bu kuralları hatırlıyor ve ona göre kuruyorum. O halde buraya mi de gelebilir, sol de gelebilir, do da gelebilir. Fakat mi zaten katlamıyoruz, do'yu katladık. O halde biz buraya sol sesini koyabiliriz. Do'yu da tenor partisine yazabiliriz. Biz şimdi akorumuzu kurmuş olduk. Do, do, sol, mi. Gördüğünüz gibi geniş pozisyonda oldu. Çünkü geniş kurulumda dedik ki akor sesleri arasına bir akor ses gelebilir demiştik. Bakın onu da anlatmış olalım. Sol ile do arasında do sesi gelebilir. Do ile sol arasında mi sesi gelebilir. Demek ki akorların arasına eğer başka bir akor sesi gelebiliyorsa bu geniş kurulumdu. Bunu da hatırlamış olduk. Biz şu anda geniş kurulumda kurduk. Buradan Baktığımızda do, sol, mi, dördüncü derece akoru gördüğünüz gibi fa. Fa'nın akor seslerine bakıyorum. Fa, la ve do. O halde ben buraya fa, la, do akor seslerini getireceğim. Akor bağlanışlarında hatırlarsak ilk önce tutan ses var mı yok mu ona bakıyorduk. Peki fa, la, do, do, mi, sol tutan ses var mı? Evet var. Do sesi gördüğünüz gibi burada tutan ses konumunda. O halde ben fa ile do'yu kurmuş oldum. Şimdi bana gerekli sesler fa, la, do. O halde bana bir fa ve bir de la sesi lazım. Ben buradaki mi'yi fa'ya, solü de la'ya götürebilirim. Sonuçta sol, mi arası altılı aralık olduğundan paralel beşli notası da olmamış oldu. Şimdi 5. dereceye bunu bağlıyoruz. Biz daha önce işlemiştik bu konuyu. 4 ile 5 arasında ortak ses yoktu. O halde armonide eğer ortak ses yoksa buna dikkat ediyorduk. Bir de yakın hareketlerle gitmeye dikkat ediyorduk. 5. derece akorumuza bakalım şimdi. Si, re. Zaten basta bir solümüz var. Bir solde katlayacağız ve bize re, si sesleri lazım. Bunu da ekleyeceğiz. Do yakın hareketle si'ye gelirse, fa re'ye gelirse, la da sol'e gelirse yakın hareketlerle biz sol, sol, re, si seslerini yani sol majör akorunu elde etmiş oluruz. Şimdi buradan birinci dereceye gittiğimizde do zaten, sol zaten do'ya gelmiş. Do, mi, sol, do sesleri lazım bize. Evet, 5. derece ile birinci derece arasında tutan ses var mı diye baktığımızda bakın buradaki sol tutuyor. Evet. Sol, do, sol. Şimdi bana bir mi ve bir de do lazım. Si, sansibl ses do'ya gider. Re de mi'ye gider. Si ile re arası üçlü aralık olduğundan paralel beşli notası gördüğünüz gibi görülmemektedir. Ayrıca partilerde zıt hareketler güzeldir. Bakın mi re'ye, sol de do'ya indi. Bu mi re'ye çıktı, re mi'ye çıktı, sol de do'ya indi. Sonuçta bir ters hareket olmuş oldu. Bu da güzel bir şekilde tınlar. Şimdi birinci dereceden yine bir dördüncü dereceye gidiyoruz. Biz bunu zaten burada yapmıştık. Aynı akor oldu. Yine ben do'yu ortak ses olarak tutarım. Solü la'ya, mi'yi de fa'ya götürebilirim.
4'ü 1'e götürmek istediğimde ortak ses yine do, mi, sol, fa, la, do sesleri ortak olduğu için, zaten bir önceki notada do olduğu için aynısını yine yerine yazabilirim. Do, do, sol ve mi notalarını. Şimdi 5. derece akoruna bakalım. 1'in 5'e bağlarken ortak ses var mı diye. Do, mi, sol, sol, si, re. Gördüğümüz gibi sol sesleri ortak. O halde solü ortak olarak alacağız. Bas zaten sola inmiş. Sol, sol. Bize re ve si lazım. Biz do'yu si'ye, mi de re'ye alabiliriz. Do, sol, do, mi üçlü aralık, si, re yine üçlü aralık. Eğik hareket. Bunu da hatırlayalım. Eğik hareketle sol, sole gitti. Yine do da aşağıda sola indi. Şimdi birinci dereceye bağlanışa bakıyoruz. Yine bir önceki akorumuz aynıydı. O halde re, mi'ye, sol yine aynı, si de do'ya gider. Do, do, sol, mi ve burada da gördüğünüz gibi bir kadans söz konusudur. Biz daha önce demiştik 5-1 bağlantısı, 1-5-1 otantik kadanstı. Şimdi tam kararlı sol, si, re, do, mi, sol bize bir kadansı vermiş oldu burada. Bu örnekte bas parti armonize edilmesinin nasıl olduğunu gördük. Örnekleri de kitabımızda inceleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi soprano partisinin armonize edilmesini göreceğiz. Biraz önce işlediğimiz bas armonizesinde bastaki sesleri vermiştik. Üstüne biz akorlarını kurmuştuk. Şimdi sopranoyu verdik ve aşağıya tenör, alto ve bas seslerini yazacağız akorun. Bunu nasıl yapacağız? Neye göre yapacağız? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Önce onları görelim. Şimdi soprano partisindeki seslerin hangi akora ait olabileceğini tespit etmeliyiz. Bir ölçü içerisinde mümkün olduğunca az akor kullanmaya dikkat etmeliyiz ve yeni bir ölçüye başlarken, unutmayalım bunu, yeni bir ölçüye başlarken yeni bir armoniyle başlamalıyız. Örneğin, bakın burada sol sesi var, değil mi? Sol birinci derece dersek, do, mi, sol. Biz yine ikinci ölçüye birinci dereceyle başlayabiliriz. Fakat burada az önce söylediğim şey, yeni bir ölçüye eğer aynı akorla başlarsak biraz armoni senkobu olur bu. Bunu genellikle tercih etmiyoruz. O halde bu birinci derece ise ve Buraya 5, sol, si, re gelebilir, 3 gelebilir ya da burası 5, burası 3 olabilir. Yani ard arda iki ölçüye aynı akorlarla başlamak doğru değil. Bas ve sopranonun ters yönde hareket etmesine de özen göstermeliyiz. Bunları düşünerekten şimdi biz sopranoda armonize çalışmalarına başlayalım. İlk ölçümüze bakalım. Akor sesleri mi, do, mi, sol. Gördüğünüz gibi bu do, mi, sol akor sesleri olduğu için ben buranın tamamını birinci derece diye alabilirim. Devamına bakıyorum. Sol, re, si, re. Bu da sol, si, re akor seslerinden oluştuğu için tamamını 5 alabilirim. Üçüncü ölçüye baktığımda do ve mi seslerini görüyorum. Fa ve do. Do, mi, sol diyemiyorum. Hepsinde fa var burada. O halde do, mi birinci derece. Devam etmiş iki nota. Fa ve do var. Fa esas derecede nerede vardı? Dördüncü derecede. Fa, la, do akor sesleri. O halde buraya dördüncü derece diyebilirim. Çünkü fa ve do var. Bu da devam eder. Si sesi sol, si, re yani dominant akorda beşinci derecede bulunur. Do sesi de yine birinci derece. Burada yine bir kadans şeklinde bitiriş söz konusudur. Peki derecelerini bulduğumuza göre armonimize başlayabiliriz. İlk önce şuna dikkat etmeliyiz. Temel sesler basta olmalı. Birinci derece akorumuz do, mi, sol ise basta do olmalı. Beşinci derece sol, si, re ise temel sesi sol olduğuna göre basta sol olmalı. Birinci derece akorumuz yine do, do olmalı. Dördüncü derece fa olduğu için fa. Beşinci derece sol, birinci derece yine do. Yani basa temel sesleri yazmış olduk. Şimdi işimiz daha kolaylaştı. Geriye kalan iki sesimizi tenor ve alto seslerini yazıyoruz. Burada birlik, dörtlük notalar yukarıda. Biz de şimdilik dörtlük notalarla çalışmaya başlayalım. Şunları da tekrar sileyim. Do, do, do ve do. Birinci derece. Tamamen birinci derece olduğu için o ölçü Do, do, do diye ekleyebilirim. Şimdi diğer seslerimizi kuralım. Örneğin burayı sol alabiliriz. Alalım hatta sol. Do'yu da tenöre yazabiliriz. İlk akorumuz do, do, sol, mi. Do, mi, sol akoru ve do sesini gördüğünüz gibi katladık. Bunları da anlatarak gideceğim bilgilerimizi hatırlamak adına. Şimdi burada tamamen birinci ölçüydü do, mi, sol akoru. Buradaki mi gördüğünüz gibi do'ya gelmiş. Dolayısıyla kendi içerisinde bir durum değiştirme söz konusu. Biz bir akor içerisindeki seslerin, akor seslerinin bu tür durumuna durum değiştirme diyoruz armonide. Burada bir durum değiştirme söz konusu. O halde mi do'ya geldiyse buradaki do'yu da biz mi'ye götürebiliriz. Solü tekrar yazarım. Do, mi, sol, do seslerini yine elde etmiş olduk. Şimdi bu do mi'ye gittiğinden ben bu mi'yi tekrar do'ya getirip solü yine yerine yazarsam do, do, sol, mi olmuş olur. Şimdi mi sol'e gittiği için solü ben do'ya götürebilirim. Do'yu da mi'ye götürebilirim alttan. Ya da bu do'yu direkt aşağıya yazabilirim. Peki o halde biz birinci derecede olduğumuz için mi sol'e gitti gördüğünüz gibi. Ben buradaki solü do'ya götürebilirim. Bunu da mi'ye götürebilirim. Neden bunu mi'ye, bunu do'ya götürmedik dersek ona da bakalım. Eğer ben bu solü mi'ye getirseydim gördüğünüz gibi burada oktav aşımı söz konusuydu. O yüzden mi'mi yukarıya do'ya götürmek zorunda kaldım. Oktav aşımını önlemek için do. Burada da do sesini mi'ye ihtiyacım olduğundan mi'ye götürmüş oldum. Dolayısıyla birinci derece akorum tamamlanmış oldu. Şimdi diğer akorumuz dominanttı. Dominant derecesi de 5. derece olduğuna göre sol sesiyle başlıyordu. Sol, si, re akoru diye. Yine tutan seslere dikkat ederek, atlama yapmadan yakın hareketlere dikkat ederek bunu da bir şekilde kuracağız. Do'yu biz sol'e götürürsek sol, sol. Bana şimdi bir si, bir de re sesi lazım olduğunda ben yakın hareketlerle do'yu si'ye, Mi'yi de Re'ye getirebilirim. Paralel var mı diye bakalım, paralel hata. Do, si, mi, re. Do, mi arası üçlü aralık oldu. Mi, do arası altılı aralık olduğundan paralellik söz konusu değildir. Daha sonra bu da kendi içerisinde durum değiştirmiş. Sol, Re'ye gelmiş. O halde benim neye ihtiyacım var? Bir tane sol'e ihtiyacım var. Re yerine. Re'yi de si'ye getirip si'yi de sol'e getirirsem, örneğin şu si'yi sol'e getirirsem, Re'yi de si'ye, sol'ü yine aynı yerde yazmak zorundayım. Çünkü temel sesler demiştik. Burayla oynama yapamıyoruz. Sol, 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 sol gidecek. Sol, si, sol, re. Paralel hata var mı diye bakarsak si, sol arası altılı bir aralıktır. O yüzden paralellik söz konusu değildir. Re, re, si arası yine altılı bir aralıktır. Yine paralellik söz konusu değildir. Re, sol de aynı şekilde. Daha sonra Re'nin si'ye gelmiş olduğunu görmekteyiz. Re si'ye gelmiş. O halde ne yapacağız? Bir si'yi Re'ye çıkaracağız. Bizdeki si bu olduğuna göre bu si Re'ye çıkacak. Sol yine yerinde kalacak. Dolayısıyla sol, re, sol, si akoru tekrar elde edilmiş oldu. Buradaki re, buradaki re'yi gördüğümüz gibi yine aynı olduğu için hemen aynısını yazıyorum. Şimdi birinci derece akoruna bakalım. Birinci derece akoru do, mi, sol'den oluşuyordu. Do, mi, sol'ü elde etmek için basa yine ben do sesini yazıyorum. Yukarıda da bir do sesi var. Dolayısıyla bana sadece mi ve sol sesi lazım. Sol burada olduğuna göre tutarım bunu. Mi sesini de si, mi'ye götürerek elde ederim. Do, mi, sol, do sesleri böylelikle elde edilmiş oldu. Do mi'ye gitti. Ben bu mi'yi de do'ya getirerek durum değiştirme yapabilirim. Yine sol yerinde kalsın. Yine do yazarım. Do, do, sol, mi şeklinde. Şimdi fa sesi dördüncü derecedeydi. Temel ses fa olduğu için do'yu fa'ya götürebilirim. Fa. Fa, fa, la, do lazım. Do zaten burada var. O halde solü la'ya götürürsem bunu da çözmüş oluruz. Paralel beşlik yine yok. Çünkü sol ile mi arası altılı bir aralıktır. Dolayısıyla paralel beşli hatası yok. Buradaki fa do'ya geldi. Gördüğünüz gibi ben önce temel sesi basa yazayım. Bana bir fa sesi lazım olacak. O halde bu la'yı fa'ya götürebilirim. Do da yerinde kalabilir. Dolayısıyla fa, do, fa, la seslerini elde etmiş olduk bu şekilde.
Şimdi fa, do, la, do. Pardon. Şu la'yı aynı sesler olmuş oldu. Bu la'yı fa'ya, bunu buraya getirirsek fa, la, fa, do. Şimdi akorun seslerini hem de temel sesi katlayarak elde etmiş olduk. Şimdi 5. derece sol, si, re akoruydu. Biliyoruz 4 ile 5 arasında daha önceki konulardan gördük. Ortak bir ses yoktu. Yakın hareketlerle yine akorumuzu kuracağız. Şimdi temel sesimiz sol olduğuna göre bu solü buraya yazabiliriz. Fa'yı sole götürebiliriz. La'yı re'ye götürebiliriz. Fakat burada ufak bir değişiklik yapıp Fa'yı re'ye, La'yı da sol'e götürebiliriz. Bir örneğimiz olsun unisonla ilgili. Bakın burada iki partide gördüğünüz gibi sol sesinde birleştiler ve sol hem tenörün hem de basın olmuş oldu. Biz buna unison diyorduk. Aynı sesi söyledikleri için ve bunlar ikişer vuruş olduğu için biz de iki vuruş yazalım. Evet. Sol, sol, re, si akor kurulmuş oldu. Şimdi son akorumuz olan do majörü birinci dereceye götüreceğiz artık. Burada yine yakın hareketlere bakarsak re, mi'ye gidebilir. Sol yerinde kalabilir. Tenörün solü, tenör. Bas da do'ya inmek zorunda olduğundan do, sol, mi, do şeklinde bir kurulum söz konusudur. Bunu özetlersek soprano partisini armonize ederken ilk önce soprano seslerine bakarak akorun temel seslerini yazdım. Akorun derecelerini yazdım. Sonra derecelere göre temel sesler basta kullanılır demiştik. Evet arkadaşlar, şimdi birinci çevrim altılı akorları göreceğiz. Daha önceki konularımızda görmüştük. Majörler veya minör akorların çevrim durumları vardı. Eğer temel ses basta olursa temel akordu, akorun üçlüsü basta olursa altılı durum oluyordu. Yani akorun temel sesi basta olduğunda akorun temel durumda olduğunu ve şifreye sadece derecesinin yazıldığını, ayrıca birinci çevrim durumunda olması, yani akorun üçlüsünün bas partisinde kullanılması da altılı durumdur.
Şöyle kısaca bir hatırlarsak do, mi, sol. Bu temel durumdu. Temel, majör temel akor. Birinci derece diyorduk. Çevirirsek mi, sol, do. Birinci çevrim. Yani altılı durum oluyordu. Şimdilik buraya görelim. Ya da sol, do, mi. İkinci çevrim. Bu da 4 akor, 6 akoru diye yazılır. Şimdi biz birinci çevrim yani altılı akorları göreceğimizden demek ki bize basta do değil de mi sesi olacak. O halde bakalım. İlk akorumuz do, sol, mi, do. Birinci derece akoru. Do, sol, mi, do yine birinci derece akoru. Şimdi bakacağız. Temel ses basta olduğu için do, biz buna birinci derece dedik. Şimdi basta mi sesini görüyoruz. Basta eğer akorun üçlüsü varsa biz buna 6 diyoruz. O halde biz bunun altına 6 diye şifreye yazabiliriz. Sonra dördüncü derece gördüğünüz gibi fa, la, fa, do çözülmüş burada. Devam etmiş pardon. Şimdi yeni bir şeye bakalım. Ölçüye. Sol, si, sol, re. Dolayısıyla bu 5. derece bir akordur. Dominant akordur. Si, re, sol, sol. Burada yine unison katlanmaya örnek gösterilmiş. Şimdi sol sesi bas gördüğünüz gibi burada si'ye gitmiş. Dominant akorunu hatırlarsak sol, si, re birinci derece temel. Atarsak devamını si, re, sol şöyle yapabiliriz. Si, re, sol basta olursa altılı durumdu. O halde biz buraya 6 yazabiliriz. Demek ki akorların altılı durumları bas partisindeki temel seslere göre belli olur. Birinci derecede birinci çevrim akorun üçlüsü mi idi. Burada basa geldiği için altılı oldu. Yine diğer şekilde 5. derecenin altılısı birinci çevrim si olduğu için sol attığımızda si sesi basa geldiği için altılı durum oldu. Bu şekilde birinci çevrim altılı akorlarını ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci çevrim 4-6 akorlarından bahsedeceğiz. İkinci çevrim 4-6 akoru demek basa akorun üçlüsünün değil de beşlisinin gelmesiyle ya da temel sesinin değil de beşlisinin gelmesiyle. Örnek veriyorum. Birinci derece akorumuz neydi? Do, mi, sol temel durumda. Birinci çevrim mi, sol, do'ydu. Birinci çevrim altılıydı. Sol, do, mi de ikinci çevrim 4-6 akoruydu. 4-6 akoru denir. 4-6, 6 üstte yazılır.
Bu şekilde. Şimdi biz buna dikkat ederek burada 4-6 akorlarını bulacağız. Şimdi birinci dereceyle başlayalım. Yine do majördeyiz gördüğünüz gibi. Birinci derece akoru do, mi, sol'den oluştuğu için tamamen birinci derece. Basta do var. Do, do, sol, mi. Bas buradan mi'ye gitmiş. Bunlar devam ediyor gördüğünüz gibi birlik notalarla. Bas, pardon, sole gitmiş. Do sole gittiği için bakın basta sol olduğu durumda biz 4-6 çevrim akoru diyorduk. O halde bunun altına şifre olarak 4-6 yazabiliriz. Basta akorun temel sesi değil de beşlisi var. Yine aynı şekilde buraya bakarsak yine sol sesi basta olduğu için direkt 4-6 akoru diyebiliriz. Bu şekilde dördüncü dereceye gitmiş gördüğünüz gibi. İkinci çevrim 4-6 akorlarının basa akorun beşlisinin gelmesi. Yani do, mi, sol'de akorun beşlisi burası olduğuna göre basa burası gelmiş oldu. 4-6 akoru bu şekilde. Basta sol var. Eğer altılı durumu hatırlarsak buraya da akorun üçlüsü geliyordu. Bakın basta üçlüsü var. Eğer basta üçlü varsa altılı, eğer basta beşlisi varsa akorun, bu da 4-6 akoru diye yazılıyordu. Evet, birinci çevrim ve ikinci çevrim akorları gördükten sonra şimdi partilerin durum değiştirmesini görelim. Partilerin durum değiştirmesi, örnek veriyorum. Biraz önce bahsetmiştik o konudan biraz. Şurada ufak bir hatırlatmayla anlatayım. Burada do'nun sol'e gitmesi, sol'ün de do'ya gitmesi, mi'nin yine aynı kalması, do'nun da aynı kalması. Bakın akorumuz ne olmuş oldu? Yine sol, do, do, mi akoru oldu. Do, mi, sol akoru. Fakat burada sol do'ya gitti. Burada da do sol'e gitti. Tek fark bu. Gördüğünüz gibi. Durum değiştirme bir akorun içerisindeki notaların yer değiştirmesi olarak görülür. Bunu ileriki zamanlarda yine örneklerle incelemeye devam.